Evet, merhaba arkadaşlar, bir Emocin videosuyla daha karşınızdayız. Ben Emre, yanında da Can var. Biz bu videoyu bu sefer FIFA çekmeye karar verdik.
Merhaba arkadaşlar. Emre'nin dediği gibi ben de buradayım. Can Coşkun. Bugün FIFA 2009 çekeceğiz. FIFA 13 ile de karşınızdaydık. Atletico Mineiro kariyeriyle. Bugün bir maç yapacağız. Beşiktaş Fenerbahçe. Beşiktaş 2 Brezilya Türkiye maçı yapacakmışız. Yanlış söyledim. Bugün umarım beğeneceğinizi umuyoruz. Çünkü bugün FIFA 13'te videoları da çekmiştik. Bugün daha az önce Driver San Francisco videoları çekmiştik.
Evet. Arkadaşımın da dediği gibi biz az önce Driver çekmiştik. Can'ın isteği üzerine bir de FIFA çekmeye karar verdik. Tamam. Ne yap? Evet, ikimiz aynı takımda olacağız. Türkiye'ye Brezilya. Türkiye. Geri dönsene Türkiye.
Yo değil.
Hayır, bu biziz.
Sen biliyorum.
Biz Türkiye'yiz.
Tamam. O şeydi.
Bak, Türkiye değiliz biz şu an.
Dur dur.
Türkiye değil bu.
Dur göreceksin. Bu ne? Türkiye.
Ülke farklı. Bunlar Türkiye. Heh, tamam. Evet. Şu an devam ediyoruz. Ben de bir şey anlamadım da arkadaşım bana anlatmaya çalıştı. Evet, play match dedik.
İkimiz de bugün aynı takımda olacağız.
Türkiye'ye Brezilya. Türkiye'ye Brezilya maç yapacağız. Şu an sol köşede de gördüğünüz gibi loading yükleniyor şu an maç. Seyircilerimiz yükleniyor şu an. İçeceklerini içiyorlar, patlamış mısırlarını yiyorlar. Heh. Evet, maçımız başladı.
Hello once again, it's
Evet, mavi sensin. Mavi Can, kırmızı benim.
Magnificent challenge to keep the ball. Robinho.
Evet, şu an güzel bir maç seyrediyorsunuz diyorum. Yolla.
He's on his own.
Oy, çıkarttı kaleci.
Turkey have a corner here.
Hayır, sen kırmızısın.
Emre, Nihat. Emre, Nihat altın top.
Robinho.
Top altın Nihat Emre. Az önce takım arkadaşıma faul yaptım, hakem görmedi. Zaten görmesini de pek istemiyordum. Karşı kaleye gidiyoruz.
It's Emre.
Evet, yanlış bir pas verdim.
There was danger, but he's cleared it.
Ve çıkarttı. Bu da yararımız oldu.
Throw it long from this position. It's a bit of a stumble, but he's managed to stay on his feet. Very good passing play here. Now, here's a chance.
Evet, şu an Can ve tuttu.
Simple shot for the goalkeeper to deal with.
Julio Cesar.
Julio.
Luis Fabiano.
Yani şu anda 4 dakika sürdüyse kaç dakika sürer?
The tackle, the ball's broken loose.
5 dakika başla. Evet, şu an 5. dakikadayız.
Now it's Turkey.
15. dakikadayız.
Hayır, 5.
Here's the shot. Top save.
dakika şeyde.
And the ball stuck to his foot.
Evet, 15. dakikada 5. saniye 5. dakikadayız.
Well, Andy, it's the away team that we're going to focus on. And what are your views on their approach today?
Well, I like the way the manager sets up his team, Martin, because he's very positive in everything he does. They like to get forward quickly. They will go forward quickly. They love creating chances. And if they take a few, it makes for an exciting match today.
Az önce takım arkadaşıma çalım attım. Takım arkadaşım topu kaptırdı.
Gilberto. Robinho. Fair sliding tackle. Sliding in sideways off. They've been keeping the ball, but not this time.
Ah. Top çıktı.
Throw in here.
Well, that'll be a throw.
Evet, başladılar arkadaşlar.
Ronaldinho.
Kan kardeşlerim. Can dost da can dostum, can düşmanım.
Excellent play.
Evet, devam ediyoruz videoya.
Roberto. They've worked the crossing position.
Şu an kaçıncı dakikaya geçmişiz?
Ball in from a wide position.
25.
On the ball.
dakikadayız.
Here's Emre.
Evet, pas, güzel bir pas ve Can yine topu kaptırdı.
Here comes the support. Ball's got away to the opposition. Robinho. Excellent play between the two of them.
Ve kalede oy.
Time goes on, he's come in to make that sliding tackle. Plenty of power, but not the accuracy.
Ve çıktı top.
Well, that's as poor an effort as you're going to see.
Evet, maça devam ediyoruz.
Well, those chances, that's a 10 out of 10 chance.
Maçın 29. dakikasında yapıldı.
It's a 1 out of 10 finish.
Robinho! The goalkeeper's done well.
Süper bir gol çabası ama başarısız ne yazık ki.
That's a great piece of distribution from the keeper with the long throw.
Aslında çok mutlu. Yolla.
Well, there's a chance here.
Vur, vur, hadi vur kaleye.
Space is available. And he's hit the ground and the goalkeeper's got the better of him, though.
Ay.
Oh, it was a super break, and maybe he should have scored.
Tamam. Yine de karlıyız.
Team spent a lot of time defending set pieces in training. This is the real thing now.
Top yine gitti bizden.
Maybe chance is on.
Gitti gitti.
That's wide of the goal.
Neden gitti? Çıktı top. Fazla güç kullandık topa. 18 yaş veya artı şiddet uyguladık topa.
The ball looping forward. And it's a good pass. Robinho, what a break this could be. Great stop. No doubt about that.
Dur.
Free kick.
Faul.
Allah Ronaldo. Kötü gelir. O adam kötü gelir. Aa.
Blocked right in front of the goal.
Uf. İyi, tamam. Az önce Ronaldinho'dan güzel bir şut. Ama başaramadı Ronaldinho.
Oh, he's in the clear.
Evet. Hadi harika bir gol pozisyonu. Harika bir gol pozisyonu. Gol değil.
Just off target. And it would have been a goal that would have put them in front.
Yeah, one-on-one situations aren't easy.
Evet.
You have to just...
Bir saniye, ben de şöyle minik bir oyun yapmak istiyorum. Evet. Neyse, maça devam edelim. Biz sizi sıkmayalım. Sıkıyorsak da özür dileriz. Siz yorumlara
The unmistakable Ronaldinho.
bir saniye arkadaşlar. Benim telefonum çaldı.
Lan kapat, video çekiyoruz. Lan video çekiyoruz. Kapat.
Evet arkadaşlar, minik bir şey oldu.
Luis Fabiano.
Telefonum çalmıştı da. Arkadaş arıyordu. Tam video sırasını buldu.
Oh, they've got the ball now. Very nearly in with that pass.
Son anda kurtardık.
Defender did well to stop it getting through. Well, you can see, Andy, what he was trying to do with the chip.
Evet, top bende. Pas verdim.
No, that's good effort on Ronaldinho.
Pası alamadık. Ronaldinho. Spiker Ronaldinho dedi. Herkes duymuştur. Evet, duydunuz mu? Spiker Ronaldinho dedi.
He going for an audacious finish here, and it hasn't quite come off for him.
Az önce acayip korktuk ve bir iç çektik Can'la.
No, he wasn't far away. The goalkeeper just managed to pull it out there.
Az kala gole gidiyordu o top. Evet, süper bir maç izliyorsunuz. Top bende, pas verdim. Evet, top Can'a geçti. Can dikkat et, offside olur.
And the decision for the added time is 3 minutes. On his own!
Yok mu? Artı 3.
He takes a great strike.
İlk yarı bitti. Artı 3 dakika uzatması var.
Fantastic response from the goalkeeper.
Evet, topu almaya çalıştım.
I think he was worried by the initial save from the challenge, but it's not too half time, and we're still waiting for that first goal.
Devrildik. Yanlış anlama olmasın. Ve ilk yarı bitti.
Same number of shots, the possession count as well.
10. dakikada ilk yarı bitti.
So no surprise that we've reached the break very much level pegging.
No, I couldn't pick a favourite here at all, Martin.
Evet, maça devam ediyoruz.
Very, very close.
Kaleler değişti değil mi? Doğru. Pas istedi Can.
Quick ball.
Can, Jimbo. Can Garok.
Shooting from, and the goalkeeper stops it.
Eğer bizim takımlarımızı merak ediyorsanız Can'ın takımı Türkiye, hani Can'ın tuttuğu takım.
He's throws it out to start things off again.
Beşiktaş benim tuttuğum takım.
Lucio.
Benim tuttuğum takım ise yalnız şey yok, kızmak yok.
Robinho.
Fenerbahçe.
No doubt from the referee
Bu Türkiye boş
Faul yaptı.
there. He pointed for the free kick straight away.
ver yeter. Çocuklar
There is a free kick to come after the referee has just shown the yellow here.
It's not a chance you can proud of. That's the best I can say about it.
Evet.
That's a nice pass.
Top bende.
Very well conceived in the end, but it's been cut out.
Can'a verdim. Top Can'da. Bana vermedi. Evet, devam ediyoruz ve topu yine kaptırdık.
Stuck on this approach. He could have got that and got the free kick, but he's still going. Luis Fabiano.
Gidiyor, devam ediyor.
Turned it back to him very quickly. Josue. Some space to play in now. Here's a chance. Still in for here.
Şu an çok kritik bir andayız.
Very good cross. Saved again.
Vurdu ve çıkarttı.
And this time it's a corner.
Well, that's where goalkeepers earn their money. That's a brilliant save to keep his team level.
Well, that's gone behind.
Volkan.
It'll be a corner.
Fenerli Volkan çıkarttı topu.
Now, here's a chance. There's the danger. Coped with well by the defender. No doubt that's a corner. Looks like Brazil are going to make a change.
Evet.
In Turkey,
Uzun büyük bir pas verdim.
Still going with the ball at his feet.
Verdik. Şu an Can'da top.
He could go all the way here.
Can kalede. Can kalede vurdu ve gol!
That's the ability in the build-up and a brilliant finish. A wonderful goal.
Süper bir gol.
Taken his chance well, the goalkeeper, I don't think he'll be too happy with his part of it.
Tuncay atmış. Tuncay atmış.
I think when he looks back at that, he'll think he better positioned himself better.
Well, time is ticking away.
Şu an 1-0 Türkiye 1-0 Türkiye yeniyor ikinci yarı.
Here it comes. It's come in the second half. Robinho with his dribbling skills.
Az önce harika bir top kaçtı.
Yeah, what a break this could be.
Şut attı. Gol gelebilir. Çok acayip kritik bir an.
Able to raid the ball here.
Ve topu çıkarttık.
Yeah, full marks for trying. I just thought he got a little close.
There's going to be danger to the defending side from this throw. And now it's switched to the right-hand side where he's got some support.
Evet, devam ediyoruz. Topu almaya çalıştım. Başarısız oldum.
Tries to that header kept out with great reflexes from the goalkeeper.
Volkan tuttu. Attım gelişine.
Still in possession thanks to the header.
Topu kazanmaya çalışıyoruz şu an faullerle.
Very poor interception. That wasn't the best piece of defending one-on-one.
Egan.
Robinho. And it's away by the defender.
<laughs>
Güzel bir.
Another corner's going to come in. It will be interesting to see how they can defend this.
Güzel bir çıkarıştı.
And in it goes now.
Uy, ha.
Goal kick.
Az önce gol girdi sandık. Gol girmemiş. Çok da sevindik. Çok o en kritik anlardan biriydi. Kritik, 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 kritik demeyi seviyorum. 13.
Build up play is good.
dakikadayız.
About the defending now against it.
Kayıtta 17. dakikadayız.
Dealt with the danger tackle.
Güzel bir şut ama gol değil ve gol! 2-0 Türkiye yeniyor.
Well, they've extended their lead in this game. And the gap between these two sides is reflected now on the scoreline.
Evet, golün girdiği zaman tamam, devam ediyoruz.
Well, you've got to push it right. Just push that one back out.
Top Brezilya'da. Top Brezilya'dan aldık.
Stretch his hands out.
And it's 2-0 here.
Türkiye'ye taşıyoruz.
He's going to move on to plan B, really, the attack. Oh, he's in the clear. He drives for goal. They're still trying to increase this lead.
Vurdu ve çıktı. Şu an Brezilya'da oynuyormuşuz maçı. Brezilya sahalarında oynuyoruz.
And possession is squandered there.
İşe bakın, Brezilya'yı kendi sahasında yeneceğiz.
Stepped in to stop the pass.
Kendi evinde yeniyoruz Brezilya'yı.
This could be it.
Ve gol pozisyonu ve gol! 3-0 Brezilya 0, Türkiye 3, Türkiye kazanıyor.
Well, they've scored again.
Süper bir maç oldu.
Between the two sides.
Ve daha ilk yarının 72. dakikasına gelmişiz.
It's a good lead, 3 goals to nil.
İkinci yarının affedersiniz.
Here we are, with time ticking away.
İkinci yarının 73.
They're still losing.
dakikasına geldik.
Got to surely switch the emphasis somehow.
Volkan.
Well, they're not that far behind, and they still have a little bit of time, so For it, trying to attack. Makes sense to me.
Well, the keeper will hope that they keep coming like that all game.
Evet, gördüğünüz gibi.
They've got to try and switch things around. And here comes a substitution. And it's Robinho.
Şimdi Kaka, Robinho. Ronaldinho. Ben çok maç oynadığım için ben çok konuşamadım, affedersiniz ama benden daha çok Emre konuştu.
Daniel Alves. Opportunity to get the ball back and they break free.
Bir orada bir anlaşmazlık. Şimdi
That's great play to get the ball
Süper.
Emre bu maçta hiç gol atmadı.
Important time too.
Emre sağ olsun.
Challenge with a strong run, but the ball's got away.
Bana çok daha pas attı.
Rafael Sobis keeps it going.
Yoksa ben bu golleri atamam. Çünkü bir kere de Mehmet Aurelio ile kendim gittim ve gol attım.
Well, they were retreating. They've got a challenge in the end. That's another good pass, Andy.
Evet, genellikle ben maç oynamadığım için benim FIFA'lar falan duruyor.
Well, these guys really well along the edge, and then
Bu FIFA 2009.
they could go all the way here. You can have a crack here. And that would have really wrapped up the game.
Ve güzel bir gol pozisyonu kaçırdık.
It was a fantastic breakthrough.
Ne yazık ki.
Yine ben vurdum ama gol olmadı.
He just couldn't put the finishing touches to the shot.
Evet. Zaten Can birkaç yıldır futbol oynadığı için çok alışkın.
The
Kaleye sürekli kendisi gidiyor.
it still goes on.
Böyle bayağı da çok başarılı oluyor yani.
They finally comes out on top.
Wonderful save, but a pretty good effort.
Bu maçta offside falan da yokmuş.
Offside'a offside var ama offside'a yakalanmıyoruz.
That was a close one. Interception.
Ha.
Strung up.
Yeah, he might have done.
Can az önce bana offside yok dedi de bu maçta.
He obviously caught a time to get it right, but it went up quickly, but I think it went up rightly.
Ben de ne bileyim işte ayarlarıyla falan oynamıştır diye.
Well, this could be a booking.
Gol.
Ve bir faul yaptım. Neyse en azından 3-0.
Rafael Sobis. Excellent play with the passing.
85. dakika. Maçı bizim alacağımız garanti.
Start that attack, but can't get out themselves. Ball's loose.
Kalmasın diye.
Now he's away!
Süper bir gol pozisyonu.
Good save.
Attı. Gol olmadı.
You would expect him to score though.
Pas verdim. Pas olmadı. Bundan sonra demeyeyim, affedersiniz.
Rafael Sobis.
Attığım hiçbir şey gol atıyorum gol olmuyor. Pas atıyorum pas olmuyor. Hiçbir şey olmuyor ya.
That's a throw.
Hayata bak. Evet. Affedersiniz, konuşmaya daldım.
Good strong tackle, but whose ball is it now?
Oo, topu kaptırdı. Ve o harika.
They keep it down enough.
Brezilyalılar az önce çok güzel bir gol pozisyonu kaçırdılar.
İşte Volkan şimdi aldı topu.
Uzun bir pas.
Uzun bir pas ama geçmedi.
Well read to cut that one out.
Orada ben karşılarım.
Good challenge, but it's a loose ball here.
Brezilyalılara sökmedi o pas.
Oo, Volkan da birden görmedi.
Ve
Andy.
Şöyle dönmüştü zaten.
Still can't get a goal.
evet.
No, the possession has been fairly good.
Zaten top da yerden geldi gibi görünüyor.
Right up to the edge of the box and then nothing.
Oradan çok şaşırıyor insan.
What a chance!
Evet, yine Can kendi gidiyor. Süper bir gol pozisyonu ve kaleci engelledi topu.
The ball is headed on away from danger.
Güzel bir kafa Brezilyalılardan. Can topu aldı. Ve topu kaptırdı.
That's the final whistle from the referee.
Ve evet, maç bitti sanırım.
Final whistle, and a
Evet, maç
Evet, maç bitti.
thrilling game comes to an end.
bitti. Türkiye Brezilya 3-0.
First whistle to last, we've just been entertained.
Türkiye kazandı. Evet.
Maçın adamı Volkan seçildi. Maçın adamı Volkan seçildi sevgili izleyiciler.
Volkan Demirel.
9 tane kurtarışı var bugün.
Evet.
Biz buradan
Biz buradan izlediyseniz teşekkürlerimizi yolluyoruz izleyicilerimize. Bu FIFA videosunu da burada kesiyoruz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.